Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yay burçlarını bu hafta kahve falımızda neler bekliyor? Hangi hafta? 10-17 Mart haftası için sizler adına niyetlendim, kahvemi içtim. Güzel bir hafta diliyorum. Bakalım kahve falınızda neler çıkmış? Hoppa, çok güzel bakın arkadaşlar. Hangi sıkıntınızı atıyorsunuz? Şöyle löp löp düşen sıkıntılarınız var. İnşallah olur tabii ki. Kafanıza taktığınız, sıkıntı yarattığınız parasal konular olarak görünen mevzular. Para, maddi kaynaklar dediğimiz alandan büyük bir sıkıntınız aslında yarısından fazlası düştü. Tabii ki bir bölümü var ama bu hafta bence maddi kaynaklar dediğimiz alanda, yani iş ve cebinizdeki parayla alakalı konularda bir sıkıntınızdan kurtulacaksınız. Nasıl bir kurtulma, neleri sağlayacak? Hemen bakalım ama bakmadan önce de şöyle size falınızı bir göstereyim arkadaşlar. Zaten ailenin de parasal anlamda beklentileri olan bir hafta. Şimdi pazartesiden itibaren sanki böyle bir sisli puslu alanın içerisinde dönüp dönüp arkanıza bakarak yolunuza devam edeceksiniz. Neden arkanıza bakıyorsunuz dönüp dönüp diye düşündüm şu an. Geçmişten gelen bir iş, geçmişten beklenen bir haber, özür dilerim. Yani geçmiş haftalardan da tabii ki kısa mesafe diye de düşünmek lazım. Beklenti içinde olduğunuz bir mevzu var. Pazartesi, salı ve çarşamba bence standartınız devam edecek, rutin devam edecek gibi düşünün ama bir sisli puslu alan. Hani şurayı bir aydınlatalım, şu sisli puslu alanı bir çevremizden yok edelim. Şu bir haber gelsin ya da şu para bir gelsin de ben biraz rahatlayayım dediğiniz, elinizin kolunuzun uzadığı görsellerde günleriniz olacak. Yani oraya ulaşma, buraya ulaşma, orasıyla konuşma, burasıyla konuşma gibi düşünebilirsiniz. Devamlı birileriyle konuşarak bir işinizi çözeceksiniz yalnız arkadaşlar. Özellikle Perşembe gününe geldiğim zaman çünkü bir kişi var önünüzde. Sanki böyle yaşlı bir teyze görselinde çıkmış. Yani bu aslında iş bilen, parası olan, işiyle alakalı, iş konuları, para konularıyla alakalı size destek verebilecek bir kişiden destek almaya çalıştığınızı gösteriyor. Bu patronunuz ya da şefiniz de olabilir tabii ki çalıştığınız yerde ama bu kişiden çok destek almanız mümkün değil. Beli bükülmüş görsellerde çıkıyor. Yani iş yerindeki bir kişiden beklentiniz varsa bu hafta Perşembeden itibaren ben şunu alacağım, şunu konuşacağım, şu konularla alakalı güzel cevaplar almam lazım diyorsanız bu kişiyle alakalı sorun yaşarsınız görselleri var arkadaşlar. Çünkü bir sıkıntısı var, arada sıkışmış kalmış, çevresindeki insanlara yarardan çok zarar veren görsellerde bir kişiyle mücadele etme ya da bu kişiyle olan sorunu çözememe gibi bir durumunuz olabilir. Fakat bu kişiyi atladığınız anda Bu kişiden hani cevap değil de başka bir yerden alacağınız bir cevapla içinizdeki o sıkıntı yaptığınız konuların hepsi bir anda böyle üzerinizden dökülüyor. Bir rahatlama, bir ferahlama, böyle bir güzele doğru bakma görseliniz var ama bu cumadan sonraya görünüyor. Cuma, cumartesi, pazara görünüyor arkadaşlar. Çok sınırda. Haneyi de rahatlatacak bir para meselesinden hayırlı haber alma diyebilirsiniz. Bir iş konusunda hayırlı haber alma diyebilirsiniz. Sonuç olarak maddi kaynaklarla alakalı önünüze setler konuluyor. Fakat siz bu setleri açıp bir rahata feraha çıkıyorsunuz. Hafta sonu için yalnız görselleri çıkmış. Buradan bir H harfi var. Söylemiş olmak için söylüyorum. Bağlantılı olduğu bir konu yok. Belki sizinle alakalı, belki çevrenizdeki bir kişiyle alakalı ama temiz bir kalp görseli de var. Burada beklentilerle alakalı H harfinde bir kişiden olumlu cevap alabilirsiniz diyebilirim. Elinizi sanki böyle bir yere açmışsınız, bir şey bekliyorsunuz. Bir de gene hafta sonu ama bakın. Yani hafta sonuna doğru yönelmiş görsellerde çıkıyorsunuz. Bunun haricinde ilişkilerle alakalı neler var derseniz bu hafta ilişkilerde yan yana, el ele, kol kola görmüyorum açıkçası. Biriniz buradasınız, biriniz buradasınız. Karşınızdaki kişinin hemen altında bir borç para ya da parasal konularla alakalı sıkıntı var. Siz burada karşınızdaki kişiden beklentileriniz daha çok böyle yanınızda olması, destek vermesi, emek vermesi adına görsellerinde çıkıyor. Telefon görüşmeleri, konuşmaları yapıyorsanız eğer güzel konuşmalar, görüşmeler yapsanız da bir taraf buraya bakarken diğer taraf bu tarafa bakıyor. Farklı yönlere bakıyor olmanız aslında birbirini seven, değer veren ama farklı konuları bu hafta daha çok gündeminize alacağınızı ifade ediyor. Kusura bakmayın, robot süpürge hareket haline girdi. Şu an bu falı bırakıp kapatmak istemiyorum ama kapatsam iyi de olacak, pardon. Hayatın bize sunduğu güzel şeylerin yanında <laughs> sinir eden şeyler de var. İyi mi kötü mü bilemiyorum o yüzden. Şu taraftan bir devam edelim arkadaşlar. Tekrar özür dilerim. O sesle devam etmeyeyim dedim ama. Şöyle bakalım neler var. Evet, parasal konular arkadaşlar gerçekten bu hafta güzel şeyler yaşayacaksınız. Bakın bir telefon görüşmesi bekliyorsunuz burada. O telefon görüşmesini yapacaksınız. Kafanızda küçülüyor, rahatlıyorsunuz. Beklenti içinde olduğunuz bir haberin olumlu gelmesini bize ifade ediyor zaten bu konu. Bu tarafa baktığım zaman aile ilişkiler. Biraz burası handikap. Basamak basamak çözmeniz gereken hane içerisinde konular olabilir. Pazartesiden itibaren sanki önünüzde yatan bir kişiyi ayağa kaldırmaya çalışma. Bir hastaya destek verme de olabilir. Bir şey yapmamak için direten bir çocuğunuz ya da kardeşinizi Ya da eşinizi de tabii olabiliyor. Ayağa kaldırmak, hadi kalk şunu yap, hadi bunu yapabilirsin, hadi çözebilirsin dediğiniz aslında böyle ittire ittire birilerini ayağa kaldırarak bir şeyleri çözmeye çalışacağınız bir hafta. Salı sanki kol kanat geliyorsunuz arkadaşlar. Hanede ya da ilişkinizde. Çevrenizdeki kişiyi korumaya çalıştığınız döngüler var. Birilerini ayağa kaldırayım, şu işini bitirsin, şuna da bir destek olayım, bir kol kanat gereyim de yapması gerekeni yapsın dediğiniz bir hafta. Bakın ayaklarınıza dolanmış kişiyi ayağa kaldırmaya çalışıyorsunuz. Kol kanat germeye çalıştığınız kişi eline sanki bir asa almış, parasal bir konuda sizden destek görecek ya da maddi konular işiyle alakalı bir destek görecek. Eline sanki böyle bir bayrak almış, sevinir görsellerde çıktığı için bir kişi, çok değer verdiğiniz bir kişi olarak da görünüyor. Böyle üzerine titrediğiniz bir kişi olarak görünüyor. Ona da yardımcı, destek olacaksınız. Ama ilişkilerde paralel görselleri fallarda ne sen evet diyorsun ne o evet diyor. Ne o geliyor ne sen geliyorsun. Olması gereken olduğu gibi oluyor. Kimsenin sesi soluğu çıkmıyor anlamına gelir. Bu durum sizin için keyifli mi? Değil. Hafta sonu keyifli. Hafta ortası yaşanan konular daha çok aile içerisinde kendinizi ya da çevrenizdeki insanları rahatlatmak adına atacağınız adımlarla alakalı mücadele görselleriniz de var tabii ki burada. Yani insanlarla mücadele, hane içerisindeki konularla mücadele, kişilerle mücadele olarak yansımış. Bir para mevzunuz da varsa Perşembe, Cuma bu para mevzunuzu halledersiniz arkadaşlar. Elinizin üstünde duran sizden yaşça büyük bir kişiden de bu konuda destek alabilirsiniz. Görselleri var. Maddi konularla alakalı söyleyebileceğim bir şey var mı? Dediğim gibi yani maddi konularla alakalı çözmeniz gereken bir konu, telefon, haber bekliyorsanız çok hızlı bir şekilde bu hafta çözersiniz. Bana kalırsa bu hafta maddi kaynaklar konusunda alacağınız haberler sizi mutlu edecek. Yani işinizde bir işi çözme, parasal konuda bir borcu, bir konuyu çözme gibi düşünün. Bu hafta bazı şeyler çözülecek. Çok uzun zamandır beklettiğiniz şişmiş bir konu değil. Daha çok standart görsellerde olan konularda güzel cevaplar alabilirsiniz arkadaşlar. Gördüklerim bu şekilde. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önümüze düşsün. Sağlığımız, sıhhatimiz, huzurumuz, aşk ve paramız bol olsun lütfen. Güzel bir hafta diliyorum. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için de çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.